Şimdi bir İzmir'de manşet, manşet polemiği. Hatırlarsanız e, ilk e, Meral Akşener'in e, masa e, açıklama yaptığı an e, özellikle C H P'ye yakın e, İz Gazete'nin e, bir manşeti vardı. Aslında bu manşet için e, çok şey konuşulabilir, e, çok e, şey anlatılabilir ama e, ben e, iki e, pencereden bakmak istiyorum. Bir, e, şimdi e, tabii e, İz Gazete e, hem duruşuyla, tavrıyla e, daha çok C H P'ye entegre olmuş, C H P'yi, C H P politikalarını anlatmaya çalışan ve e, iktidarın muhalif bir çizgisiyle e, yayın hayatına devam ediyor. Kurulduğu günden bugüne. E, tabii e, şimdi e, şeyi de e, ben bir kere şuna hep karşıyım yani. Mesela onu söylerim. Niye iktidar e, partisine yakın e, medya kuruluşları diyorum ya da gazeteler diyorum ya da İzmir'de en çok eleştirdiğim gazetelerin başında Yeni Asır var. Hatırlarsanız yani bunu isim vererek, zikrederek defalarca dile getirmiş e, bir e, kişiyim. Dolayısıyla hani bu durum beni rahatsız ediyor. Neden? Çünkü gazetecilik, hani ben gazetecilik mezunu değilim ama yaklaşık yirmi yirmi iki yıldır ben bu işi yapan biri olarak e, gazeteciliği benimsemiş, ilkelerini benimsemiş e, biriyim. Ve e, zaten bizim yayın politikamıza baktığınızda ya da e, işte gazetemizin yayın politikasına baktığınızda herkesin kendini ifade ettiği e, ve gazeteci ilkelerinin e, hakikaten yaşatılmaya çalışıldığı bir e, kurum olarak yayın hayatımıza devam ettiriyoruz. E, ulusal bir televizyon kurmuş ve e, tarafsızlığından dolayı dahi e, hükümet tarafından, özellikle RTÜK tarafından ciddi ciddi baskıya alınmış e, bir e, kurumu yönetmiş biri olarak bunu söylüyorum. Ve e, kendi tarafsızlığımızı, e, evet biz bir tarafız e, ama biz adaletten yana tarafız. Biz e, tarafız, e, haksızlığa karşı e, tarafız. Yani bugün Türkiye'de sadece Cumhuriyet Halk Partiler, sadece e, H D P'ler ya da bir başka e, siyasi, siyasi partiler haksızlığa uğramıyor. Zaman zaman bir AK Parti belediye başkanı, milletvekili de e, haksızlığa uğrayabiliyor ya da bir bakan da haksızlığa uğrayabiliyor. İşte gazetecinin e, bunu yaparken e, gerçekten bunu e, görebilmesi gerekiyor. Yani işte bugün A Haber'de ya da e, C N N Türk'te ya da işte Yeni Asır'da bugün AK Partili ya da C H P'li birinin e, ya da H D P'li birinin haksızlığa uğradığını, yani Millet İttifakı'ndan birinin diyelim ya da haksızlığa uğradığı bir durumun e, yapılmış bir haberini göremezsiniz.
Şimdi aynı şeyi işte Sözcü, Fox, e, Halk T V, işte İzmir'de İz Gazete'de bunu, bunu, bunu da göremezsiniz. Yani siz e, AK Parti'de ya da M H P'de e, haksızlığa uğramış ya da gerçekten haksızlık yapıldığını düşündüğünüz e, ya da tam tersine e, haksızlık yaptığını düşündüğünüz bir C H P'li belediye başkanının e, ya bu da haksızlık yapıyor dediğini duyamazsınız. Çünkü e, artık e, şeyde iktidarın öyle bir e, getirdiği, medya getirdiği bir nokta var ki, şimdi dikkat edin, son dönemlerde C H P'li medya kuruluşları diye bir algı oluşmaya başladı. İşte e, C H P'ye yakın olan medya kuruluşları, işte atıyorum ulusal medyalarda Halk T V, işte K R T, e, Tele bir gibi e, televizyonlar için bunlar söyleniyor ya da buna benzer gazeteler var. E, İzmir'de de hani e, İz Gazete için bunu söyleyebiliriz. E, C H P'ye tamamen entegre olmuş, C H P'li belediyelere çalışan, C H P belediyeleri yaptığı icraatları anlatan ya da işte muhalefeti şey yapan. Şimdi fakat burada şöyle bir şey var. Mesela A Haber'de, e, mesela burada da ben bir tutarsızlık olduğunu düşünüyorum. Neden bir tutarsızlık var? Şeye baktığınızda, e, A Haber'e baktığınızda ya da iktidara yakın çok e, iktidarı e, savunan işte Akit gibi e, gazetelere baktığınızda iktidar içerisinde ne kadar ayrışma, ne kadar e, bir gerginlik, ne kadar e, bir farklı e, çatışmalar olsa da bunu hiçbir zaman dışarıda yansıtmazlar. Hiçbir zaman dışarıda o manşetlerde bir M H P'li milletvekilinin ya da AK Parti bir vekilinin ya da bir bakanın e, kendi partisiyle ayrışmış ya da e, düşündüğü ideolo- ya da takındığı ideolojik tavrından dolayı farklı bir çizgisi e, olduğunda e, onlarda bunu göremezsiniz. Ama hani mesela burada bunu görebiliyoruz yani. İşte ittifak ortaklığına e, ilk C H P'li ittifak ortaklığı kurmuş, o ittifakın en büyük ortağının e, işte e, görüş bir görüş ayrılığı sonrası yapmış olduğu e, bir toplantı sonrası e, hemen e, çok sert, hatta e, belki de iktidar medyasının atmadığı bir başlıkla e, çok bence e, hani ittifakı da çok e, rencide edecek e, bir e, durum, e, bir başlıktı. Bunun üzerine işte e, İYİ Parti'nin e, özellikle e, kurucularından diyebiliriz e, şeyin e, Aytun Çıray'ın bir tweet'i oldu. Aytun Çıray tweetinde aynen şunu söylüyor. E, geçmişe takılmam ancak siyasi tarihi yanlış yazılmasına da izin vermem. Şu ana kadar krizi sona erdiren son kırk sekiz saat e, hakkında hiç kimseye konuşmadım. Siyasiler e, tahrif ederse açılma, açıklamak zorunda kalırım. Bir de Sayın Meral Akşener'e aşağıdaki gibi iftira edenler özür e, edenlerden özür bekliyorum dedi. Şimdi e, bu tweet'i attı. E, tabii e, bu tweetten sonra hemen arkasından e, İz Gazete Genel yayın yönetmeni, e, sahibi Ümit Kartal'dan hemen e, çok sert, e, bence gazetecilik e, şeyini e, aşan bir e, şey geldi. Çok sert, e, gerçekten gazetecilik sınırlarını aşan bir tweet geldi. Hemen o tweet'i de okuyayım size. E, ve bence e, hani biraz da hakarete varan e, bir e, şeydi, e, tweetti. E, şunu hemen kaldıralım. E, sen çok küçük bir karaktersin Aytun Çıray. Kendi P R'in için gazete, gazetemizi hedef alıyorsun. Bizim sorumluluğumuz halka. O gün iyi ki o manşeti atmış, e, atmışız da senin e, senin gibi menfaatçiler deşifre olmuş. Sen hiçbir e, hiç sen bir hiçsin bu halkın gözünde Aytun Çıray. Partinden bile hiçsin. Uyanıklık yapmaya çalışsan da e, bu İzmir İz Gazete'yi senden daha iyi bilir. O tweetleri sileceksin, özür dileyeceksin. E, bizden özür falan filan. Yani işte İz Gazete'nin izi, özür dileyeceksin. Çünkü İz Gazete halkın falan. E, böyle sert e, gerçekten e, ki ben beni bilirsiniz. Yani bu, ben yayınlarda konuşurken hakikaten bana hep söylerler hani e, şey tavrımı hani e, yani çok sert e, şey yapıyorsun ama hani siyasetin bir dili var. E, bir siyasetçiye e, gerçekten hani bu kadar sert, hele hele bu siyasetçi sizin ittifak ortağınızın e, oluşmasında senin ya da sizin dediğim e, gazetenin, İz Gazete'nin desteklediği Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk e, bu e, ittifak kurulmasında bir aktör olmuş, rol, e, rol almış bir milletvekiliyle ilgili bunu söylemesi de açıkçası e, gerçekten ideolojik bir, e, eğer ideolojik bir tutumsa, e, bir tavır varsa e, ki var, görüyoruz. İz Gazete'nin ideolojik bir tavır var. Bu tavır açısından stratejik bir yanlıştır. E, bunu da her platformda tartışabilirim. E, ben e, açıkçası şunu söyleyeyim. E, Aytun Çıray'ı yaklaşık e, herhalde on beş yıldır tanırım. Bilirim yani kendisini. E, siyasi, e, ideolojik duruşunu, e, duruşu e, yani en azından kendimle ilgili söyleyeyim, çok ayrı yerlerde. E, hiçbir zaman bir araya gelemeyeceğimiz ya da ideolojik olarak aynı yerde duramayacağımız e, bir siyasetçi. Ama e, şunu bilirim, e, siyasi zekasına, siyasi aklına çok inandığım e, biri, vizyonuna e, çok gerçekten güvendiğim bir kişi. Bu nedenle hani e, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, o e, İYİ Parti sürecinde bu kadar aktör e, rol oynamış. E, emin olun şuna, e, o süreci e, takip edenler iyi bilir. Eğer e, o süreçte Kemal Bey ve Meral Hanım'ın bir araya gelmesinde on kişi varsa on kişinin bir tanesi de Aytun Çıray'dır. Önemli katkıları vardır. Önemli destekleri vardır bu ittifakın oluşması için. İzmir açısından da gerçekten e, önemli bir siyasetçi. E, biz e, İzmir'de siyasetçiler şöyle e, yorumluyoruz. Milletvekillerinin yaptığı e, siyaseti herhalde şöyle e, tanımlıyoruz. İşte sokağa inen, vatandaşın elini sıkan, e, işte gelip buradaki bizim e, yerli gazetelerde yayınlara çıkan, gazetecilerle oturup sohbet eden, e, ne kadar çok hani İzmir'de mesai harcarsa e, bu kadar e, iyi milletvekili olduğunu düşünüyoruz. Ama bazı milletvekillerinin e, gerçekten görevleri sebebiyle yani İzmir'e bırakın girmeyi evine gelemeyen milletvekilleri var ama e, onların yaptığı işlere baktığımızda ya da verdikleri sor- soru önergesine baktığımızda e, aslında o parti açısından en önemli e, işler yapmış e, isimlerdir. Bunlardan çok basit örnek verebilirim. E, bizim eski Bornova Belediye Başkanı Kamil Okyay Sındır. E, verdiği sor- soru önergeleri baka, önergelerine bakarsanız e, yaptığı açıklamalar, özellikle tarımla ilgili yaptığı e, açıklamalar, hükümetin o, o konudaki yaptığı yanlış politikalarla ilgili verdiği sor, soru önergeleri, yaptıkları açıklamalar gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok ciddi katkılar e, sunmuştur. Özellikle de e, Sayın Genel Başkan'a vermiş olduğu briefinglerde, e, sunumlarda da gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı da bu anlamda e, önemli bilgilendirmeler yapmıştır. Ama biz şuna bakıyoruz işte Kamil Okyay Sındır'ın bunların yapması bizim e, İzmirli gazeteciler olarak ya da sokaktaki vatandaş olarak bizi çok ilgilendirmiyor. Biz Kamil Okyay Sındır'ın ne kadar bağırıp çağırdığına bakıyoruz. Yani ne kadar çok sesi çok çıkıyor, ne kadar çok e, işte gazetelerde e, ne kadar haberi var. E, biz ona bakarak milletvekili değerlendirmesi yapıyoruz. E, o açıdan da o, bu milletvekillerinin hani milletvekillerinin şeyini e, o tanımını yaparken de bunlardan e, uzak durmak gerekiyor. E, en azından sadece sadece Aytunç'la ilgili şunu da söylemek isterim. Yani ben onu savunmak ya da aklamak adına böyle bir şey konuşmuyorum ama e, en azından bu da bir e, bu tartışmanın içerisinde bir not olarak kalsın isterim. E, sebebi de şu, e, gerçekten Türkiye'de önemli işlere imza atmış e, bir milletvekilinin e, gerçekten böyle ağır ve sert bir e, şeyle e, karşı karşıya kalması, e, ittifaka ortak olmuş bir e, siyasi partinin de e, özellikle e, C H P'nin desteklediği bir gazete tarafından da gerçekten özellikle iktidar medyasının dahi yapamadığı şekilde ağır eleştirmesinde e, ben açıkçası çok etik de bulmuyorum, doğru da bulmuyorum. E, evet, bu, bununla ilgili de e, söylemek isteyeceklerim de bunlar. E, e, evet, bugün e, bugünlük bu kadar.